Herkese selam gençler, ben Umut gençler. Bu videoda sizlerle birlikte e, güzel, size güzel bir texture pack tanıtacağım. Hemen şöyle bir dakika, şunları şöyle alayım da. Hemen oltayı da koyduk şuraya. Envanter düzenimizi de yaptık. Hemen şuradan şunları bir çekeyim. Şu elmas kılıcımı aldım. Aldım, gelme. Ee, aşağıda linki var gençler. Ee, texture pack'in linki, indirme. Gidip indirebilirsiniz. altmış F P S falan alıyorsunuz yani. Bir yüze çıkartır. Ben size tavsiye ediyorum. Güzel bir texture pack. Hiç adam falan yok mu lan burada? Yani şöyle şunlara şuradan çektik. Baba baba bat giydik hemen. Şunu beşe alacağım. Bir kişi daha var. Yok. Kardeş sen gel buraya bakayım. Jitter yapmayacağım. Jitter yapmayacağım. Bunu öldürmem lazım çünkü. Gel buraya gel. Gel buraya. Aha takıldım. Kardeş. Ölümün hayırlı olsun. Bay bay. Ee, başka adam var mı? Neredesin kardeş sen? Gel buraya. İzin vermem bas. Evet. I am Regedit. Gerçek bir Regedit. Gel buraya gel gel. Ya ne yapıyorsun oğlum? Evet gençler, hemen ikinci partiye geçelim.